Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Haaland mücadelesinin 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, 3. bölümü. Şimdi çok enerjiyim. Bir an önce böyle enerjimi videoya harcamam lazım. Tabii ki de tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki. Haaland mücadelesinin 3. bölümü geldi. Evet, yine üçledim. Sizlerle birlikte tekrar üçlemek istiyorum. Basalım gitsin diyorum. İlk olarak arkadaşlar iskelet büyüsünü büyü koruyucunun ve klan kalesinin tam ortasına atıyoruz arkadaşlar. İkisi aynı anda hasar versinler. Büyü koruyucu zaten ölür. Yani yıkılır gider. Yani boşver. Şimdi. Tam olarak arkadaşlar bir iki tane buraya gönderiyoruz. Seken topu alsın. Bir tane buraya. İki tane buraya. Tabii ki de atmıyoruz çünkü buna belediye binasına iki tane vurmamız gerekiyor. Atıcıyı buraya gönderiyorum. 1 2. Çok iyi. Şimdi uzaktan 1 2 diye gönderiyorum arkadaşlar. 3 tane pardon. 2 tanesi alamaz. Aynen. Üçüncü alır. Bir tane buraya gönderiyoruz. Tabii ki de burada gizli testi vardı, onu söylemeyi unuttum. 1 2 ve 1 2. Monolith'e gönderdim. Gitti. Sonrası zaten zehir arttı yani, görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen de bu şekilde üçlemiş olduk arkadaşlar. Bu arada burada 9 numara var. Haaland'ın forma numarası arkadaşlar. Bilmeyenler yoktur diye düşünüyorum. Yani bir şekilde burada ne vardı? Araştırma iksiri olması lazım. Araştırma. Şimdiden araştırma iksirleriniz hayırlı olsun arkadaşlar. Bu videoda bir şey yapabiliyor muyum? 19 dakika sonra bu bitiyor. 6 elmas vermeyeceğim. Gerek yok. Kendisi bitsin. Çok kısa oldu video yani. Şu süper okçu atarlarsa çok iyi olur. Bir tane köy üçleri, sonradan da üçleyemesek ikileriz. Hiç sorun olmaz diye düşünüyorum. Şimdi gönderdiler, çok iyi. Hemen şuradaki balonu ve okçuyu siliyorum. Çünkü bir tane klon büyüm var. Onlara da süper okçunun klonlanmasını istiyorum. Duvar kırıcı geldi. Duvar kırıcıyı da iptal etmem gerekiyor çünkü. Niye? Klonlanmasın diye. Hemen ordumuz tamam mı? Tamam. İsterseniz ben buradan bir güzel 1 milyon 600 milyon bir tane rakip bulayım.
Geliyorum hadi ya beyler. İyi seyirler. Geliyorum. Geliyorum, bekleyin. Hop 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 hop. Durun durun, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Nereye gidiyorsunuz? Bulduk. Hiçbir yere ayrılmayınız. Buldum buldum buldum. Şimdi Tacıyla gireceğim için Tacıyı şimdiden tam şuradan başlatacağım. Belediye binasını alsınlar. Umurumda değil. Hatta şöyle mi yapsam? Şuradan göndereyim belediye binasını. Tam, tam şuradan göndereyim. Tacı da böyle göndereyim ki kullansınlar. Tam da şuradan belediye binasını alırlar diye düşünüyorum. Tacıyı buradan gönderiyorum. Geldi, yaklaştı. Ben de tam şuradan gönderdim. Abo. Önemli değil arkadaşlar. Amacım zaten belediye binasını alsak yeterli. 1, 2, 3, 4. Gönder. 1, 2, 3, 4. Gönderdik. 1, 2, 3, 4. Gönder. 1, 2, 3, 4. Gönder. 1, 2, 3, 4. Gönder. Bu şekilde arkadaşlar ağır savunmayı alabilir miyiz? Alamayız, olsun. Can sağ olsun. Zaten direkt olarak burayı temizlediysek gerisi zaten çok kolay. Kralı buraya gönderiyorsunuz arkadaşlar. İşte tekli cehennemi ve tekli cehennemi almam gerekiyor. Çünkü burayı temizledikten sonra şampiyonu atacağım. Şampiyonda işimize yarayacak arkadaşlar. Şuradan bir tane elektro bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar dışarıdan sesler gelirse de kusura bakmayın, hemen de kapıyı kapatıyorum. Ses daha fazla gelmesin. Kralın özelliği kullansın, önemli değil. Tam şuradan şöyle gönderiyorum elektrolarımızı. Arkadan da kraliçeyi gönderelim. Şöyle bir tane de öfke büyüsü patlatalım. Öfke büyüsü çok da yararlı olmasa da gerekir işte. Yani. Kullandım özelliğini. Hiçbir şey ölmeden. Oy, bunlar gitti. Bunlar gitti, bitti. Neyse, önemli değil. 2 yıldızda kaldık ama hiç de önemli değil arkadaşlar. Toplayıcılar da ganimet olsaydı daha iyiydi gibi ya. Sanırım. Hadi be, bir kere daha vur. Elektro bir kere daha vur. Çok güzelsin. Zaten alacağım, aldım arkadaşlar. Şuradaki toplayıcıya alır mı? Alır ya. Almasa bile canın sağ olsun. Bunun eğer ordum çıktıysa ya da hala şu anda bir tane ordum varsa, elektro olduğundan bahsediyorum. Bir tane daha saldırı yapacağım arkadaşlar.
Şimdi zaten içinde ne kadar varsa alalım gitsin. Çok da önemli değil aslında. Çünkü belediye binası tam burada ortada bir yerde, şurada bir yerde olsaydı daha çok verim elde edecektim. Ama olsun, güzel ganimet geldi. Yani az olsa iyi diye düşünüyorum. O ben 44 dakika çok uzun aga ya. Neyse, gerisi zaten önemli değil. Zaten arkadaşlar amacımız tabii ki bunu tamamlamaktı. Arkadaşlar 2 gün sonra tekrardan Haaland mücadelesinin 4. bölümü gelecek arkadaşlar. Işıltı cevher alacağız onun eğer üçlersek arkadaşlar. Ne diyordu burada? En iyi oyuncular kısmında. %100'e ulaşan en az birlik sayısı. Tamam. En az birlik sayısı olacak. Yani dördüncü şey gelecek. Ona da bakacağız arkadaşlar. Yani 2 gün sonra bunun da bölümü gelecek. Yarın da bir video atmayı düşünüyorum. Atabilirsem atarım arkadaşlar. Müsait olursam, çünkü okul falan beni biraz şey yapıyor. Anladınız siz onu. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Umarım bu video faydalı olmuştur. Haaland mücadelesinin devamını istiyorsanız lütfen kanalıma ve bin diyemedim. Kanalıma ve videoyu ya ben dilim dönmüyor. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Evet, işte bu. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet.